Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte üst katımı temizlemek istiyorum. Ama öncesinde Caner'le birlikte şu terasları, balkonları bir güzel yıkayacağız. <laughs> Başladı bile. <laughs> Kovaya su dolduruyor çünkü bizim çeşmemizin ucuna takılabilen bir hortumumuz en azından şimdilik yok. O yüzden böyle kovayı suya attıra attıra bir güzel ıslatıyor. Sonrasında da deterjan döküp şuradaki fırçayla fışı fışı yapacağım. En sonunda tekrardan süpüre süpüre halledeceğiz. Değil mi kanka? <laughs> O zaman temizlik videosu başlasın. <laughs> Ay dur, Instagram'dan da haber vereyim vlog çektiğime kız. İnsinler. Bir foto alayım şöyle. Nasıl peki kombinime bakın. Temizlik kombini. Teşekkürler.
Hortumsuz çok zor oluyor ya.
Ben sana söyledim. Alırız bir tane hortum. En son bu arada buraları biz eve taşınacağımız zaman ablalar gelip silmişti. Sonra zaten kış atlattık. Kar falan yağdı. Daha yeni yaza doğru geldiğimiz için bir temizleyelim dedim. Bir rengi açıldı, bakar mısınız? Rengi açıldı. Bir şuraya bakın, bir şuraya bakın. Şunlar da bizim eski yerden çıkan lavabolar. Bunlara ev sahibi bir şeyler yapacak ama ne yapacak bilmiyorum. Hala bize duruyor. Çöpe atılması gereken sandalye sürekli kışın düşüp düşüp duran.
Atacağım şimdi onu giderken.
<laughs> At ya, of.
Gelin gidiyoruz. Bunun içine bir su yapacağım. Mermerleri sileceğim. Suyu orada doldururum da. Şuradan bir bez alalım istiyorum. Birazdan buralara da girişeceğiz çünkü bayağı kirliler. Aa, Caner bunu arıyordu. Benim mavi büyük bezim nerede diye. Dur ona vereyim şunu, sevinsin. Biz neyle temizleyelim? Şununla temizleyelim işte ya. Tamam. Küçüğüyle temizleyelim. Caner'in yerleri sildiği yer silme şeysinden koyalım yeter. Kovayı niye getirdim bilmiyorum. Kanki.
Ben gidiyorum.
Bak burada ne var?
Ya onu arıyordum ya.
<laughs> Bu kattan çıktı, toplamışım ha.
Nereden çıktı o? Kendine çalmışsın değil mi?
Çalmışım temizlik yapacağım diye.
Ya.
Arabasını temizliyor onunla. <laughs> Şundan bir fışık sıksana kovamın içine de sileyim orayı.
Yeter.
<laughs> Çok sıktın, yarısını geri al. <laughs> Aşağı kata iniyoruz. Caner diğer balkonlara girişmeye başladı. Ben de öbür demirleri de sileyim. Diğer taraflar bu kadar zaman almayacak. Ay, burada kalsın o da. Islandılar. Ah, ters takla attırdım bunu. Kurusun onlar. Burayı da silelim dediğim gibi. Hadi aşağı inelim. Ya burası biraz büyük ya. Ondan yordu ama alttakiler küçük balkon. O yüzden zannetmiyorum çok fazla yoracağını. Caner burada. Telefonla konuşuyor.
Yok yok. Acelem yok, ben konuşuyorum öyle. Sıkıntı yok. Ben demiyorum, fotoğraf atmış orada.
Birazcık sabun da koyacağım ya.
Şey yapmıştın, dağıtmıştın ATV'yi gördüm.
Şöyle bir gerçeği unuttum. Biz buraları bitirene kadar iftar saati gelecek ve yemek derdimiz var. Yani ben temizliğe girişirsem problem. Ben bir güzel yorulurum, duşa girer yatarım. Ne yemek yapacağımı da bilmiyorum. Her gün her gün düşünmekten delireceğim artık. <laughs> Kendi kendime konuşacağım kanki. <laughs> Temizleniyor ama ya. Rengi açıldı vallahi etrafın. Ya bizim aklımızda ne vardı biliyor musunuz? Bu terasa en yukarısındaki, yani ilk yaptığımız yere bir güzel temizleyip çim döşemekte. Yapay çim gibi düşünün ama şu an yasaklar olduğu için gidip çim alamıyoruz. Çok güneş geliyor diye çamaşır odasına geldim. Bir de bu sallanan armut salıncaklar falan var ya, onlardan almak istemiştim. Böyle puf falan da koyayım yere. Hani ortada bir de sehpa gibi bir şey olsun. Orada böyle hani çok yemeklik gibi ortam değil de daha çok böyle aperatif, çay, kahve falan yenilip içilebilen bir yer haline getirmek istedim aslında ama dediğim gibi şu an ertelenecek durumlar. Çünkü ya bilmiyorum, şey de var aklımda. Birazcık onun kaygısını da yaşıyorum. Hani olur da buradan taşınırsak, daha küçük bir eve geçersek, ki öyle olacak. Yani şu an 3 katlı evdeyim. Daha küçük bir eve buraya alacağım eşyaları, sığdıracağım eşyaları koyamam. Zaten fazla eşyam var. O yüzden yok armut sandalyesiymiş, yok işte pufu değilmiş, şuymuş, buymuş. Tekrardan masa almak istemem. Hatta mutfakta falan soruyorsunuz niye masa almıyorsun mutfağına, salona taşıyorsun diye. Mutfak masası bile aldığım zaman evimde 2 tane yemek masası olacak. 2+1 ya da 3+1 eve taşındığım zaman bir odanın ofis olacağını düşünün. Bir odanın Caner'in zaten bilgisayar masası bilmem nesi var. Yani 2 tane masayı nereye koyayım? Mutfakları da küçük olacak büyük ihtimalle öyle bir eve geçersem. O yüzden 2 tane masayı sığdıramam diye bir şey almak istemiyorum en azından kısa zamanda. Çünkü hani ev bizim olsaydı alırdım, sorun olmazdı ama ev kira olduğu zaman buradan nasıl bir eve geçeceğimizi bilmediğimden dolayı ekstra masraf da yapmak istemiyorum. Daha fazla eşya da edinmek istemiyorum. Şöyle bir dertleşelim istedim. Planlarımı size anlatayım diye. Yoksa neler var aklımda yapmak da. O yüzden hatta diyorsunuz niye ev vlogu çekmiyorsun son halini falan diye. Çünkü çok eksik var. Almak istediğim çok şey var ama almadığım için de çekmek içimden fazla gelmiyor. Çünkü eminim ki cımbızla oraya şunu koy, buraya şunu yap, bunu buraya neden koydun, bunu neden almadın falan diye yorumlar gelecek. Zaten benim aklımda olan şeyleri söyledikleri zaman benim daha çok gücüme gelecek. O yüzden hiç gerek yok. Yakın zamanda çekmeyi <laughs> planlamıyorum. Hadi temizliğe devam. Yürüyün.
Bugün büyük ihtimal dışarıdan yemek söyleriz. Geç oluyor zaten. Yetiştiremem. Bir tek çorbam vardı. Dünden kalma deyince kızıyorlar. Bana diyorlar ki neden sürekli dünden kalma bir yemeğin var? Çünkü dün yemek yaptığım için. İki kişiyiz, fazla kalıyor. Dünden kalma yemeğim kalmış oluyor. Bunu bile açıklattırdılar bana ya. Teşekkür ederim. Caner Reis askerlik günlerini özlercesine tuvalete attığı paspası burada da atıyor. Devrem. <laughs>
Seni çekerim bak.
Bak ya, yaptığı şeye bak ya. Terliklerimi suyun içine atmış.
Ya geliyorsun bak. İkidir aynı şey yapıyorsun. Geliyorsun terliğini atıyorsun oraya, içeri kaçıyorsun. Lan siliyorum orayı.
Tamam da bu ayıptır ya.
Yukarıda da aynı şeyi yaptım.
Uf, oruçluya çok gergin. Alt tarafı terliğimi şurada bırakmışım. Ne olabilir yani?
Yıkıyoruz. Balkon yıkıyoruz. Suyu bir vuruyorum, terlikler yüzüyor burada böyle.
Çok zor. Kocayla iş yapmak kadar zor bir şey yok şu hayatta ya. Caner'in yaptırdığı anahtarlığı göstereyim mi size? Hatırlıyor musunuz? Sürekli Caner'i başa atıp sonradan Büşra'yı yazdığı için kızıyordum, sitem ediyordum ki buna bizim düğün davetiyemiz de dahil. Gitmiş ne yapmış?
Ya öyle bir kural yok ya.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Ne alaka?
Arabanın plakasını Büşra Caner yazdırmış. Bir de diyor ki bak, bak diyor Büşra önde. <laughs> Ne yaptın öyle? <laughs> Tekme atıyor.
Düşmesin diye.
Kung Fu Caner.
Biraz daha su getirir misin?
Bakın not. Ben de bugün fıtık olmazsam bir daha olmayacağım. Hadi bakalım. Yani bu çok değişik bir şey değil ama leş. Leş yani. Şunu bir değiştireyim. Alt kata geçeceğiz ama. Ey, kuşlar ciğerini bırakmış. Yani gerçekten. Midem kalktı şekerim. Bezi birlikte çamaşır suyuyla yıkayalım. Daha aşağıyı da sileceğim ama elime dokundurtmaya iğreniyorum. Pisliğe bak ya. Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Bir yandan da şunun içine farklı bir karışım yapacağım. Bu sefer çamaşır suyu da koyuyorum. Her katı gittikçe daha da <laughs> hijyenli hale getiriyorum. Arap sabunu.
Ne yapıyor kanka?
Kankim sen ne yapıyorsun? Ne istedin?
Kafayı yedin.
Ne istedin? Evet yedim. Yedim o kuş boklarından sonra. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım. Size kötü bir haberim var. Bu video bitecek gibi değil. O yüzden üst katı komple temizledim videoyu. Bu videodan sonra çekeyim. Ayrıca bir video yapalım onu. Ben yukarıdaki fayansları silmeyi unuttum. O demirlerin altında var ya mermerleri. Gidelim şimdi onları da silelim. Daha en aşağı kat var. Bugün bizim işimiz bitmez ha dostlar. Yürüyün. Ay! Bak şimdi ya. <laughs> Kapıyı kendime doğru açıyorum. İleri atacağıma. Kafaya bak. Ay bir şey değil mi? Yerlere sanki peri tozu atmışız gibi değil mi ya? Şöyle çok kuru bırakmayacağım. Biraz ıslak olsun daha rahat çıksın. Ay yoruldum. Benim hedefim şu camları da silmekte de. Şu an silemem. Sebebini söyleyeyim. Bu hani uzun sopalı şeyler var ya. Çünkü boyum hiçbir şekilde erişmez oraya. Elimle silmeye kalkarsam da kolsuz kalırım yarına. O sopalardan bizde olmadığı için önce almam lazım. Ondan sonra camları girişeceğiz. Onu da zaten birlikte yaparız. Sizsiz bir şey yapmam. Şimdi son bir şurası kaldı. Orayı da sileyim. Ondan sonra bitecek bu kısım. Birlikte en aşağıya ineriz. Hadi gidiyoruz. Şu suyu yine bir güzel değiştireyim. Az önceki karışımın aynısını yapayım. Salondaki balkona iniyoruz. Caner büyük ihtimal oradadır zaten. Temizlemeye başlamıştır. Hortum da yok ya. Ekstra bir yordu o yüzden. Yoksa bu kadar belimiz ağrımazdı bence. Ay bacağım üşümüş. İyi Caner'e yetiştim. Daha temizlemeye başlamamış burayı. Mantı yapacaktım bugün ama az önce yemek siparişi vermiş olabilirim. Yarım saate falan getirirler. Tam böyle ezan vaktinde olur. Caner de yoruldu ya, bugün daha güzel şeyler yesin istedim böyle. Bayılıyor ete ya. Ay bugün hava o kadar güzeldi ki. O kadar güzeldi ki. Şu çantada ne biliyor musunuz? Göstermiştim ben bunu ama. Bu böyle çanta gibi bir şey açıyorsunuz. 4 tane taburesi çıkıyor. Bu çantasını da açtığınız zaman masa oluyor. Baya güzel bir şey. Kuzenim yapmıştı bunu. Hatta satışa falan geçirecekti ama sonra başka işe girdi galiba. Bir sorarım ona, eğer yapıp da satıyorsa size de haber veririm. Çünkü çok güzel bir şey oluyor. Arabanın arkasına bile atılıyor. Biz böyle balkonda kullanıyoruz. Caner gerçi internetten bir de plastiğini sipariş vermiş. Bu birazcık ağır diye. Bizim arabamız minik ya. Sığdıramıyoruz. En son almıştık ya sandalye, kamp sandalyesi. Onun bir de masasını bulmuş almış Caner.
<laughs> Oo, bu yaz belli ki mangala gideceğiz.
Katlanır mangalla aldım.
Kızmadınız değil mi bana bu videoda temizlik yapmadım diye üst katıma? Teşekkür ederim. Ya Caner'i uyandırmak istemiyorum. Oruç tutuyor ya. Akşama kadar, yani akşam dedim 3'te 4'te falan kalkıyor. 3'e 4'e kadar da ben bekliyorum onu. Bu sefer ben mayışıyorum akşamüstü. İş yapasım da gelmiyor. Dün aslında konuştuk böyle böyle yıkarız balkonları falan terası diye. Sonrasında işte biraz uyuduğu için ben dedim herhalde yapmayacağız. Kendimi yapmayacağız olarak şartlandırdım. Sonra kalkınca hadi yapalım deyince daldık. Ama bu kadar süreceğini düşünmedim, ne yalan söyleyeyim. Saat 4'ten beri uğraşıyoruz. Saat 7.30 oldu. Normal aslında. Ya bir de kirlenmiyor biliyor musunuz? Bakmayın bu kadar kir çıktığına. Yani şöyle bir buçuk iki ayda bir kere temizlense hiç bu kadar kirleneceğini düşünmüyorum ama kış geçirdiği için bu kadar pislendi. İnşallah şu yasaklar bitsin de çim olayını yaparsak. Bir de belki sponsor olur bir salıncakçı bize. Bize salıncak yollar armut. <laughs> Puf koltuklar yollar bize.
Bu koltuklar.
Reklam yapayım diye. Yollamadılar.
Fakirin yüzü gülür mü?
Gülmez. <laughs> Hiçbir şey yollamıyorlar vallahi. Millete neler yolluyorlar. Ama bir puf koltuğunu alırdık. Mobilyacı abilerim.
O şey abi.
<laughs> En sevdiğim mobilyacı abilerim. Fotoğraflarda da çok güzel oluyor armut koltuklar. Bakalım ya, olmadı puf alırım, yerlere koyarız dediğim gibi. Ama bir şey yapacağım yani oraya. Birlikte yapacağız bir şeyler oraya. Böyle bir özellikle akşamları falan oturmalık böyle led falan döşeyebiliriz belki, tatlış.
Sen rahat ol.
Hı.
Bana bırak.
Kocam Bey konuştu. Şu yerlere de sıktığımız şey o kadar güzel kokuyor ki içesim geliyor yani, anlatamam. Dünyanın en ucuz yüzey temizleyicisi olabilir ama en güzel kokulusu.
Çünkü markası.
Evet. Ne oldu belli değil. <laughs> E kankam.
Kanka. Taşısana bana.
Su mu taşıyayım? Hı. Bak şimdi yine. İkinci fıtık geliyor, hazır mısınız? Ben gidiyorum su taşımaya. Valla bugün bile düşünün daha yaz gelmedi gibi bir şey yani. İçeri girmedim. O kadar güzel ki oturdum o sandalyede takıldım. Ha, insanın hiç içeri giresi gelmiyor. Bir de zaten şu karantina olayı iyice daraltıyor. Üstüne bir de biz evde oturuyoruz. Hıy yani. Yazın ne yapacağız hiç bilmiyorum. Umarım bir an önce geçer. Biri bana deli gibi mesaj atıyor. Acaba kim? Ha, yemek için yazmışlardır.
Şu kapı kollarını da sildim. Dediğim gibi şimdilik camları silemiyoruz. O fışt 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 borudan almamız lazım. Boruyu da aldıktan sonra camları da girişeceğiz. Başka bir temizlik videosunda. Birazdan ezan okunacak. Yemeklerimiz de gelir. Kapıyı kapattık, sesini de duymayacağız kapı çalarsa. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Birazcık yorulduk. Yorulduk. Diğer temizlik planına yarın girişeceğim. Bu videoda en kısa zamanda atıyor olacağım. Eğer diğer türlü temizlikte yapsaydım birazcık daha uzun sürecekti. Hemen hemen her gün, yani 2 günde bir de olsa size video atmaya çalışıyorum şu günlerde. O zaman kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Sen de el salla kanka. Aç ya. Tam bir aç. <laughs> Yazık, susuz duruyor. Bütün gün suyla oynayıp da bir yudum içememek. Ah be. Buraya kurumuş boğazım koyacağım buraya. <laughs> Yalnız kurumuş boğazım tam denk gelmiyor mu?
Gerçekten kurumuş boğazım.
<laughs> Hadi bay bay.
Kurudu boğazım.
Bay bay.